Edirne'de etkili olan kuraklık su kaynaklarını da etkiledi değerli izleyenler. Sulama göletleri kurudu. Besiciler hayvanlarını meraya çıkaramayınca yem maliyetleri arttı.
Sudan eser kalmadı. Toprakta derin çatlaklar meydana geldi.
28 yaşındayım, bugüne kadar hiçbir şey görmedim böyle. Çok yağışlar olmadığından dolayı çok kurak, toprak çatlamış durumda. Üzerinde gezmekte bile zorluk çekiyoruz gördüğünüz gibi çatlaklardan dolayı.
EDİRNE'DE kuraklığın etkisiyle göletler birer birer kuruyor. Besiciler hayvanlarını sulamakta zorlanıyor. Kuruyan göletlerden biri de Havsa'nın Şerbetdar köyünde.
Havsa'nın en fazla hayvan bizim köyde var. Yani ondan dolayı insanlar şimdi mesela hayvanlara geçimcilik bize çok hayvandan dolayı. Ama şimdi hayvanlar kapanınca içeri maliyetler iki katını da geçti. Hayvanlar da meraya salamıyor vatandaş.
Şerbetdar Köyü göleti kuraklığın etkisiyle tamamen kurudu. Bu durum en çok hayvancılık yapan üreticileri etkiledi. Çünkü hayvanlar meraya çıkamadı ve maliyetler katlanarak arttı.
Önceden mesela örnek aylık mesela hayvanlara bir ton yem alıyorduk su olduğu zaman. Çünkü otlar çoktu. Şu an mesela hiçbir şekilde su olmadığı için otomatikman zaten doğamız da zaten kuruyor. Bu sefer yem fiyatları da artıştı. Yem alış şeyimiz 2 tona 3 tona çıktı. Yani bu bize komple zarar şu anda.
Besiciler kuraklığın devam etmesi durumunda su kuyuları açılmasını talep ediyor.